Anayasa Mahkemesi 2022 yılında çıkan 3600 ek göstergede kritik bir karara imza attı. 15 Ocak 2023 tarihinden önce atanmış olma şartını getiren yasa hükmünü oy birliğiyle iptal etti. Böylece o tarihten sonra işe girenlere de aynı haktan yararlanma yolunu açtı. AK Parti seçim sözünü 2022 yılında yerine getirdi. Öğretmen, hemşire, din görevlisi ve polis memurları dahil tüm kamu görevlilerinin ek göstergelerini yeniden belirledi. Kimi memurun ek göstergesi 2200'den, kiminin de 3000'den 3600'e yükseldi. Böylece hem emekli ikramiyeleri hem emekli maaşlarında önemli artış sağlandı. Bu değişiklikten kanunun yürürlüğe girdiği 15 Ocak 2023'ten önce işe başlayanların yararlanacağı hükme bağlandı. Yaklaşık 3,2 milyon aktif sigortalı, 1,6 milyon emekli ve 720 bin dul ve yetimin haktan yararlanacağı öngörüldü. İlerleyen süreçte bu işlemin iptali için dava açıldı. O davaya bakan Ankara 18. İdare Mahkemesi ise 15 Ocak 2023 tarihinden önce atanmış olma şartını anayasaya aykırı olarak değerlendirdi. İptal istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Başvuruda 15 Ocak 2023 öncesiyle sonrasında atanan kişilere farklı muamele uygulandığına işaret etti. Bunun makul ve haklı bir sebebe dayanmadığının altını çizdi. Anayasa Mahkemesi de düzenlemenin anayasaya aykırı olduğunu tespit etti ve iptaline karar verdi. Yüksek Mahkeme, mesleğe başlama tarihleri nedeniyle farklı ek gösterge uygulanmasının mülkiyet hakkı bağlamında eşitlik ilkesine aykırılık oluşturduğunu vurguladı. İptal hükmünün 6 ay sonra yürürlüğe girmesi kararlaştırıldı.